Merhabalar. Bugün sizleri sıkmadan kişisel gelişime özgü eğitim ihtiyaç analizi konuşacağız. ABC'si nedir bu işin? Ne anlama gelir? Nasıl yapılır? Faydaları nelerdir? Ve dünyadan, Türkiye'den örnekler neler? Özellikle Emine Yeşilçimen bizlere LinkedIn tarafından örnekleri verecek. Sözü Emine'ye bırakıyorum.
Merhabalar herkese. Teşekkür ederim Selin'cim. Evet, bu son zamanlarda özellikle Covid sonrasında da biliyorsun kalan vaktimizde hep bir şeyler yapma ihtiyacı duyduk ya. Hatırlar mısın Covid zamanında o yolda geçirmediğimiz vakitteki boş vaktimizde herkes bir şeyler öğrenmeye başlamıştı. Sonra da her şeyi öğrenmeye çalışıyorum diye böyle bir insanlarda gerginlik olmuştu. Onun da getirdiği bir yük olmuştu. O yüzden ben şunu düşünüyorum, yani bu kadar çok bilgiye maruz kaldığımız zaman da, çünkü şu an bilgi çok erişilebilir. Her yerden, her şekilde, her kursu alabiliyoruz. O yüzden de bazen şey olabiliyor. Neye ihtiyacım var kısmına atlıyoruz. O noktada biraz daha belki bugün biz kendimize nasıl odaklanırız, kendimizi nasıl dinleriz ve bunun sonucunda neye ihtiyacımız olduğunu nasıl biraz daha iyi analiz ederiz, bunu tartışmak önemli olacaktır.
Kişisel tarafta böyle. Kurum tarafına ben şöyle bir bakacak olursam, kurumlardaki eğitim ihtiyaç analizinin ABC'si ne olmalı diye baktığımızda aslında çalışanların yetkinlikleri konusunda neredeyiz, nereye varmak istiyoruz ve aradaki mesafeyi hangi araçla kat edebiliriz? Hangi araçla en hızlı ve en verimli şekilde gidebiliriz? Bu soruları sormaya ve bu sorulara cevap vermeye yarayan bir sistem eğitim ihtiyaç analizi. Bu analizle topladığımız bilgiler şirketin kuş bakışı bir görünümünü elde etmemizi sağlıyor. Genel performansı iyileştirmek için bu analiz sonuçlarını nasıl kullanacağımıza dair bir plan yapmamızı sağlıyor. Ve çalışanlara bireysel bazda bir gelişim planı ortaya koyabiliyoruz bu sayede. Bunların da temelde 4 tane faydası var. Yani herkese doğrudan önceden belirlenmiş genel eğitimleri vermek yerine böyle bir eğitim ihtiyaç analizi yaptıktan sonra eğitimleri vermenin 4 tane temel faydası var. Birincisi şu, eğitim ihtiyaç analizi bir şeylerin ters gitmesini beklemek yerine proaktif bir yaklaşım sergilememizi sağlıyor. Yani bazen şöyle oluyor ya kurumlarda, örneğin bu ekip ekip çalışmasını iyi yapamıyor. Hadi onlara ekip çalışması eğitim verelim demek yerine onlar o problemi yaşamadan önce tespit etmemizi sağlayabiliyor. İkinci faydası şu, çalışanların kendilerine çok da faydası olmayan eğitimlere sık sık katılması hem işletme açısından bir maliyet ve zaman kaybı oluyor. Hem de çalışanlarda artık eğitim kavramına dair bir olumsuz önyargı oluşabiliyor. Eğitim denildiğinde böyle tüyler diken diken olabiliyor bir yerden sonra. Çünkü çalışanlar artık eğitime gitmekten çok sıkılmış oluyor ve soğumuş oluyorlar.
Üçüncü bir fayda olarak şunu söyleyebilirim. Bazı şirketler çalışanlarına genel bir eğitim kataloğu yolluyorlar yılbaşında veya bir önceki yılın sonunda ve diyorlar ki herkes en az 5 eğitim seçmek mecburiyetinde. Şimdi böyle olunca kişiler kendisine en çok fayda veren eğitimleri de evet seçebilirler ama benim gözlemim genelde şu. Mecbur olduğu için o katalogdan süresi en kısa, en eğlenceli görünen eğitimi ya da arkadaş hangi eğitime gidiyorsa o eğitimi seçme eğiliminde olabiliyor çalışanlar. Bu tür mecburi eğitimlerde fayda vermiyor. Son olarak belki şunu söyleyebilirim. Herkesin aynı eğitime ihtiyacı yok. Bazen de kurumda bir eğitim var, haydi müsait olan eğitime gitsin denilebiliyor. Bu artık son yıllarda görülüyor ki işe yaramayan bir yöntem. Dolayısıyla bu hataları yapmamak adına bir eğitim ihtiyaç analiziyle başlamak en verimli yöntem.
Kesinlikle çok teşekkür ederim paylaştığın için Selin. Şöyle bir yöntemi de var aslında. Hani bizim bu tarafta İrlanda'dayım ben şu anda ve İrlanda'da iki tane büyük teknoloji şirketinde çalıştım. Şu anki çalıştığım şirketimde zaten insan kaynakları odaklı bir şirket. Çalışan deneyimleri, çalışan memnuniyet anketlerini yaptığımızda ele çıkan sonuç, yani bize gelen sonuçlarla beraber biz aslında neye ihtiyaç olduğunu, hangi alanda biraz daha gelişim olduğunu anlayabiliyoruz. Bu mesela iş hayat dengesi olabilir ya da biraz daha teknik konularda olabilir. Ondan sonrasındaki bu eğitimleri planlama da şirketlerin kendi kültürlerine kalmış. Mesela bir önceki çalıştığım şirkette bir eğitim platformu vardı ve çalışanlar gidip o eğitim platformundan istekleri doğrultusunda, kendi ihtiyaçları doğrultusunda ya da kendi ilgi alanları doğrultusunda seçim yapabiliyordu. Bunu dışarıdan getirdiğimiz eğitmenlerimiz de oluyordu. İçeriden peer-to-peer learning dediğimiz çalışanı eğitip eğittiğimiz çalışanın diğer çalışanlara destek olması için yaptığımız bir sistem vardı ve ben bundan çok beslendim. Çünkü bundan beslenmemin bir diğer sebebi de bir platformumuz vardı. Gidip oradan kendimize koç seçebiliyorduk. Yine kendi şirket çalışanlarının profesyonel koçluk eğitimi almış olanlarından mentörlük seçebiliyorduk ya da dediğim gibi eğitimler seçebiliyorduk uzun bir sürece girmek istemiyorsan. Şu anki çalıştığım şirkette de benzer bir şekilde yapıyoruz. Bizim belli başlı eğitimlerimiz var. Bu eğitimler teknik eğitimler zaten olması durumunda o teknik eğitimler her ay ürün yenilemeleriyle birlikte bize zorunlu dediğin gibi. Ama onun dışında da kişisel gelişim tarafında biz şunu yapıyoruz. Eğitimlerimiz belli konular altında toplanıyor. O konularla alakalı ya biz oraya girip canlı eğitim alıyoruz ya da wellness takımımız var ve wellness takımında şunu yapıyoruz. Bize bir talep geliyor. En son wellness takımında ben şöyle bir şey yarattım. Bizim hani eski şirketimden de birazcık feyz alarak. Dedik ki girelim buraya ve kimin neye ihtiyacı var? Bir anket oluşturalım ve kişiler kendi ihtiyaçlarını belli başlı soruları soruyoruz biz. Mesela en çok neye ihtiyacınız var? Bunlardan biri bu eğitimden nasıl verim alırsınız? Ama onun dışında çoktan seçmeli sorular soruyoruz. Bu kişinin daha çok hayatının hangi alanında bir değişikliğe ve eğitime ihtiyacı olmasıyla alakalı. Belli bir setup'ımız, belli bir zaten şeyimiz var, akışımız var ama o takımın ihtiyacına göre ben o eğitimi her zaman değiştiriyorum.
Hı hı. Harika. Yani hangi tutumu değiştirmek, geliştirmek istiyoruz diye baktığında insan kaynakları ya da eğitim geliştirme departmanları bu tür anket yöntemlerini kullanabilir. Siz de wellness takımıyla bunu yapıyorsunuz diye anlıyorum.
Hı hı.
Biraz daha tabii ki isimler değişebiliyor, fonksiyonlar değişebiliyor ama araçlar aşağı yukarı benzer olabiliyor. Siz anket metodunu kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Farklı metotlar da olabilir. Örneğin performans değerlendirme sistemleri, geri bildirimler, müşteriden gelen geri bildirimler veya 360 derece performans sistemleriyle çalışanların arkadaşlarından aldığı geri bildirimler, üstlerinden astlarından aldığı geri bildirimler kullanılıyor olabilir. Bunun dışında odak grup görüşmeleri bir başka araç olabilir.
Hı hı.
Çalışanlarla 1 saat, 2 saat gibi derinlemesine birebir görüşmeler yaparak onların ihtiyaçları ve hedefleri anlamaya çalışılabilir. Bir başka metot iş analizi olabilir. Eğer şirketin daha önce yapılmış bir iş analizi yoksa, yani görev tanımları daha önceden oturulup hazırlanılmadıysa bir iş analizi yapılabilir ve bu noktada da her bir pozisyon için gerekli olan beceriler ve yetkinlik setleri belirlenir. Çalışanların şu anda bu olması gerekenden ne kadar uzak olduğu belirlenip yine aradaki o boşluğu dolduracak eğitimler tasarlanabilir. Ayrıca kariyer gelişim planları, koçluk, mentörlük gibi süreçlerle kişilerin kariyer gelişim planları oluşturulabilir. Ve bu planlardan yola çıkarak yine bu pozisyonda bu kişinin hayalleri, hedefleriyle neler eksik görünüyor, nasıl bu eksiği giderebiliriz, bunlara bakılabilir. Değerlendirme merkezi, gelişim merkezi raporları da yine çok önemli olabiliyor bu noktada. Çünkü çalışanların yetkinliklerine bakıldığında, bir yetkinlik raporu çıktığında hem şirketin ortalama yetkinlik seviyesini görmemiz kolaylaşıyor, hem de bireysel düzeyde kişi kişi kim hangi yetkinliği ne kadar gerçekleştirebiliyor, ne kadar beklenenin altında ya da üstünde, bunları görebiliyoruz. En sık kullanılan metotlardan bir tanesi olan anketleri de sen zaten paylaştın.
Hı hı. Hı hı.
Dünyadan başka hangi şirketler neler yapıyor, Türkiye'den kimler neler yapıyor diye bakacak olursak eğer teknolojiden başladık LinkedIn'le birlikte Google'la devam edelim. Google'ın Googlegeist isimli bir yıllık çalışan anketi var. Bu anketi kullanarak kişisel gelişim eğitim ihtiyaç analizi yapıyor. Çalışanların görüşlerini ve ihtiyaçlarını buradan topluyor. IBM'e baktığımızda IBM çalışanlarının kariyer hedefleri, ilgi alanları ve beceri seviyeleri hakkında bilgi toplamak için IBM Skills Build altyapısını kullanıyor ve bu altyapı yapay zeka ve veri analizinden faydalanıyor.
Facebook'un Facebook Blueprint platformu var. Aynen senin bahsettiğin platform gibi hem bir eğitim kataloğu var hem eğitim ihtiyaçlarını oradan topluyor. Sektör değiştirelim, Walmart'a dönelim. Walmart'ta performans değerlendirmeleri, anketler ve çalışan geri bildirimlerini bu noktada bir kaynak olarak kullanmakta. P&G çalışanların hem performans görüşmelerini hem yönetici geri bildirimlerini doğrudan kullanıyor. Türkiye'ye şöyle biraz rotamızı çevirdiğimizde Türk Hava Yolları çalışanların kişisel gelişim ihtiyaçlarını belirlemek için performans değerlendirme süreçlerini ve geri bildirim mekanizmalarını kullanıyor. Turkcell değerlendirme merkezleri, çalışan anketleri ve performans değerlendirme sonuçlarını kullanıyor. Bu da aslında tek bir araçla yola çıkmaktansa o an ihtiyaç neyse, o şirketin kültürüne özgü ihtiyaç ve bizim işimize en çok yarayacak araç neyse onu kullanabilmek anlamına geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Hatta ben burada bir ekleme yapayım. Biliyorsun artık Selin, online eğitim platformları da var. LinkedIn Learning bunlardan bir tanesi. Ben işe alım çözümleri tarafındayım ama LinkedIn Learning'de de gözlemlediğim şöyle bir şey var. Şirketlerin kişilere ihtiyaçları doğrultusunda, takımlara ihtiyaçları doğrultusunda bir analiz yapılıp ona göre bir eğitim atanıyor ve o eğitimin bitirilmesi bekleniyor. Hani bu senin en başta bahsettiğin biraz daha zorunlu kısma geliyor olabilir ama onun dışında biraz daha bunun dışında neler olabilir? Kişisel gelişim eğitimleri de ekleniyor. Bunun gibi birçok farklı platform da var zaten. Belirttiğin gibi. O kadar seçeneğin arasında boğulurken bu sefer karar yorgunluğu da yaşayabiliyoruz ve ona ihtiyacımız var mı? Bunu almak, bu eğitimi belirlemek, bu eğitimi, çünkü oraya bir zaman yatırıyoruz, emek yatırıyoruz, oraya bir para yatırıyoruz. Bunun bana faydası ne olacak? Benim büyük resimde nihai hedefime nasıl hizmet ediyor diye ya da benim şirketimdeki büyük resimde şirketimin kültürüne, değerlerine, şirketin nihai hedefine bu eğitimi çalışanlara vermek nasıl hizmet ediyor diye bence bunu da arka planda düşünmekte fayda var.
Güzel bir özet oldu. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.